Bir mümin esas kendi için istediğini diğer kardeşi için isteyecek. Bir Gazze'deki kardeşini düşünecek, Suriye'deki kardeşini düşünecek. Allah'ın kendine verdiği nimetleri tefekkür edecek. Onun için hiçbir şey yapamıyor, dua edecek en aşağı. Aziz Mahmud Hüdayi'den bir kıssa var. Onu nakletmek istiyorum. Bir kadıncağız yemek yerken son lokmayı ağzına alıyor, başka yiyecek bir şey yok. O sırada bir muhtaç birisi geliyor. Bana Allah rızası için ver diyor. O da ağzına alacağı lokmayı o gelen saile, fakire veriyor. Yani fedakârlık ediyor. Belki kendisi aç kalıyor, hayır, belki tam doymuyor, o lokmayı doyacak, onu o gelen fakire veriyor. Kocasıyla beraber tarlada otları biçmeye giderken çocuklarını da bir kenara bırakıyor. Kundakta çocukları var. O sırada bir kurt geliyor, kundağıyla beraber çocuğu alıp götürür. Götürürken birisi çıkıyor, durduruyor o kurdu. Kurdun ağzından o çocuğu alıyor. Ana baba sevinç çığlıklar içinde koşuyor. O kişi diyor, ne olduğunu bilmiyor, melek midir, Allah'ın bir dost kulu mudur? Diyor, bak diyor, sen diyor ağzındaki lokmayı diyor verdin diyor. Allah da senin yavrunu bağışladı buyuruyor. Velhâsıl ruhama bu merhamet çok mühim. Kulun farik vasfı merhamet olacak. Cenab-ı Hak 99 yerde Rahman ve Rahim esmasını bildiriyor. Kulun da farik vasfı merhamet olacak.